Herkese merhaba. Bugün konumuz Albert Einstein. Evet, hepimizin adını ezbere bildiği o isim. Ama acaba hikayesini ne kadar biliyoruz? Gelin bugün o bilindik fotoğrafın arkasındaki gerçek dahinin zihnine bir yolculuk yapalım.
Şimdi size bir soru. Bir dahi nasıl özetlenir? Düşünsenize, böyle devasa bir hayatı anlatmaya kalksanız bunun bir kuralı, bir formülü var mıdır acaba?
Herhalde şöyle bir yol izlerdik, değil mi? Girişi kısa tutalım, sadece iyi yaptığı şeylerden bahsedelim ve tabii özeti de şöyle bir dolduralım, kulağa mantıklı gelen standart bir reçete. Ama asıl soru şu, bu reçete Einstein gibi bir adama uyar mı?
Cevabı Einstein'ın kendisi veriyor aslında. Bakın ne demiş? Merak duygusunun örgün eğitimin içinden sağ çıkabilmesi bir mucizedir. Yani bırakın o standart kuralları falan, her şeyi en başta da otoriteyi sorgulayan bir adamdan bahsediyoruz. Böyle birini o basit kalıplara sığdırmak imkansız.
O yüzden gelin zihnimizdeki o klasik imgeyi, hani o dilini çıkarmış beyaz saçlı bilgi adam var ya, onu bir anlığına tamamen unutalım. Çünkü bizim hikayemiz bambaşka bir yerde başlıyor. Her şeyin görünüşte çok basit bir soru soran genç bir adamla başladığı yerde.
Ve işte o soru bu. Einstein henüz 16 yaşındayken kafasını kurcalayan şey şu. O zamanın fiziği, yani Newton'un dünyası diyor ki hareket eden her şeye yetişebilirsin. Peki, diyor Einstein, ya bir ışık demetinin yanında koşabilseydim? Onunla aynı hıza ulaşsaydım? Mantıken o ışık dalgası benim için hareketsiz, donmuş gibi görünmeliydi. Ama işte burada bir paradoks var. Çünkü fizik yasalarına göre duran bir ışık dalgası diye bir şey olamaz. Bu tanım gereği imkansız. Yani ortada çözülmesi gereken dev bir çelişki vardı.
Ve bu basit düşünce deneyi öyle aklına gelip geçen bir fantazi değildi. Bu paradoks tam 10 yıl boyunca Einstein'ın aklından çıkmayacak, onu bir an bile rahat bırakmayacaktı.
Peki bu saplantı onu nereye götürdü? İşte burası çok ilginç. Einstein'ın yolu hiç de beklediğiniz gibi bir dahinin yolu değil. Bakın, Alman okulunun o askeri disiplininden o kadar nefret ediyor ki okulu bırakıyor. Sonra askerlikten kaçmak için Alman vatandaşlığından çıkıyor, yani resmen vatansız kalıyor. Üniversiteden mezun oluyor ama profesörleri onu o kadar kibirli ve asi buluyor ki kimse ona iş teklif etmiyor ve sonunda nereye geliyor? Bern'deki İsviçre Patent Ofisi'ne 3. sınıf teknik uzman olarak. Yani bilimsel bir devrimin başlamasını bekleyeceğiniz en son yer, değil mi?
İşte bu söz aslında onun bütün hayat felsefesini özetliyor. Devlet insan için vardır, insan devlet için değil. Otoriteye karşı olan bu tavrı sadece siyasi değildi. Bu onun bilimsel otoriteye, yani o zamanın sarsılmaz kabul edilen fizik yasalarına da meydan okuma cesaretini besleyen şeydi.
Akademi dünyası onu dışlayınca ne yaptı? O da gitti iki arkadaşıyla kendi akademisini kurdu, Olimpia Akademisi. Tabii bu adı havalı olan aslında kendi aralarında takıldıkları küçük bir kulüp. Ama işte burası çok önemli. Felsefe ve fizik üzerine hararetli tartışmalar yaptıkları, fikirlerini acımasızca test ettikleri yer burasıydı. Onun için entelektüel bir can simidi gibiydi.
Ve işte tüm bunlar bizi o meşhur yıla getiriyor. 1905. Onun mucize yılı. O sıkıcı patent ofisinde çalışan 26 yaşındaki genç adam, 250 yıllık fizik anlayışını yerle bir etmek üzereydi.
Sonunda anladı ki o ışık hızı paradoksu çözülemezdi. Çünkü sorunun kendisi sistemin temelinde bir çatlak olduğunu gösteriyordu. Ve önünde iki seçenek vardı. Ya o saygıdeğer sarsılmaz Newton yasaları hatalıydı ya da bizim zaman hakkındaki en temel anlayışımız yanlıştı. İnanılmaz bir yol ayrımı, değil mi?
İşte bu devasa problemi çözmek için Einstein her şeyin kalbine indi. En temel, en bariz, kimsenin sorgulamaya bile tenezzül etmeyeceği bir kavrama odaklandı. Eş zamanlılık. Yani iki olayın tam olarak aynı anda olması ne demek?
Ve ardından o milyon dolarlık soruyu sordu. Peki birine göre eş zamanlı olan iki olay, acaba herkes için eş zamanlı mıdır? Bu o kadar bariz ki sormak bile aklımıza gelmez. Ama işte devrim tam da bu soruda gizliydi. Bunu anlamak için de o meşhur tren ve şimşek deneyine bir bakalım. Hayal edin, bir tren sabit bir hızla ilerliyor. Bir gözlemci platformda tam ortada duruyor. Diğer bir gözlemci de trenin tam ortasında oturuyor. Ve tam o anda trenin ilerisindeki ve gerisindeki iki noktaya aynı anda iki şimşek çakıyor.
Önce platformdaki gözlemciye bakalım. Onun için durum basit. İki şimşeğin ışığı da ona eşit uzaklıkta. Dolayısıyla ışıklar aynı mesafeyi kat edip onun gözüne aynı anda ulaşıyor. Onun defterinde bu olaylar kesinlikle eş zamanlı.
Şimdi gelelim trendeki gözlemciye. İşte işlerin karıştığı yer burası. Tren ilerlediği için bu gözlemci öndeki şimşeğe doğru hareket ediyor, arkadakinden ise uzaklaşıyor. Bu yüzden öndeki şimşeğin ışığı ona daha çabuk ulaşıyor. Onun için sonuç ne? Şimşekler eş zamanlı değildi. Öndeki şimşek arkadakinden daha önce çaktı.
Peki kim haklı? Platformdaki mi, trendeki mi? İşte Einstein'ın devrimi bu sorunun cevabında gizli. İkisi de haklı. Evet, ikisi de kendi gerçekliğinde haklı. Ve bu beynimizi yakan bir sonuç. Çünkü bu herkes için geçerli, mutlak bir şimdi anının olmadığını söylüyor.
Bunun en çılgın sonucu da şu. Zaman herkes için aynı hızda akmaz. Evet, yanlış duymadınız. Zaman sizin hareketinize bağlı olarak yavaşlayabilir. O, evrenin her yerinde aynı şekilde işleyen dev bir saat değil, tamamen kişisel bir deneyim.
Einstein'a atfedilen şu harika söze bakın. Zamanın tek varoluş nedeni her şeyin aynı anda olmasını engellemektir. Bu kadar karmaşık bir fikri bu kadar zekice ve esprili bir şekilde özetlemek, işte bu da ayrı bir deha.
Ve böylece her şeyin başladığı yere dönüyoruz. O asi öğrenci, akademinin dışladığı o patent memuru, sorgulama cesareti sayesinde insanlığa yepyeni bir gerçeklik, yepyeni bir evren hediye etmişti.
Sonuçta Einstein'ın asıl dehası neydi? Bariz olanı herkesin zaten öyle dediği şeyi sorgulama cesareti göstermesiydi. Peki şimdi sıra bizde. Bizim bugün sorgusuz sualsiz kabul ettiğimiz, zaten öyle dediğimiz ne var? Kim bilir, belki de bir sonraki büyük keşif tam da o sorunun içinde saklıdır.